Danışma Konferansı, Çin Halk Cumhuriyeti Danışma Konferansı ile Ulusal Halk Kongresi'nin tertiplenen toplantılarının açılış oturumlarına Pekin'deki diğer büyükelçilerle birlikte ben de davet edildim. Tabii Çin siyasi hayatında bu iki oturum en önemli olay olarak algılanıyor ve bunun neden bu kadar önem atfedildiğini bu olaya oraya gidince bizzat daha iyi görüyorsunuz. Çünkü her iki oturumda da iki önemli şey ortaya çıkıyor. Bir, geçen yılın, bir önceki yılın bir tür muhasebesi yapılıyor. Gerçekleştirilen projeler, uygulanan politikalar, elde edilen sonuçlar, var ise eksiklikler, onlar bir gözden geçiriliyor. Ondan sonra o temelden hareketle önümüzdeki yıla ilişkin, daha doğrusu içinde bulunduğumuz 2024 yılına ilişkin genel siyasa oryantasyonları, genel politika yönelimleri orada açıklanıyor. Bütün bunları tabii hükümet bir bütün halinde takip ederken, izlerken devlet aparatının, aygıtının birlikte nasıl bir ahenk içinde, Çin şartlarında nasıl bir ahenk içinde işlediğini görmek bakımından da önemli bir egzersizdi bu. Tabii ki her iki toplantıda Sayın Devlet Başkanı Xi Jinping, Sayın Başbakan Li Qiang, Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin üyeleri, Politbüro üyeleri, Daimi Komite üyeleri hepsi hazırdı. Bu da hükümet politikalarının yürütülmesinde Çin Komünist Partisi ile nasıl bir uyumlu, ahenkli çalışma gerçekleştirildiğini, bu politika oryantasyonlarının nasıl partinin ortaya koyduğu ilkeler, yönelimler doğrultusunda şekillendirildiğini de bizatihi görmek bakımından önemliydi. Çin ekonomisinden bahsederken dünyadan da bahsetmek lazım. Dünya ekonomisi nasıl gidiyor? Hepimiz biliyoruz, özellikle bu pandemi Covid-19 pandemisinin getirdiği olumsuz etkileri de hesaba katarsak sadece o değil, başka şeyler de oldu. Şimdi çok hızlı bir toparlanma gözlüyoruz. Özellikle geçen yılın son çeyreği itibariyle baktığımız zaman istatistiklere Çin ekonomisinin de çok hızlı bir toparlanma sürecinden geçtiğini, artık eski sağlığına hemen hemen kavuştuğunu, ki bu OECD'nin açıkladığı raporlarda da var. Mesela Çin, her ülkenin ekonomisi kendi konteksinde önemlidir de Çin'inki neden önemli? Çin'inki şu bakımdan önemli. Çünkü Çin büyük bir güç. Dünyanın ikinci ekonomisi. Haliyle bu kadar büyük, yani 18-19 trilyon dolarlık bir ekonomi ve %5 oranındaki büyüme çok büyük. Hani Çin de dünya ile entegre çalışıyor. Türkiye ile, bizimle de, bizim geçen yılki ticaret hacmimiz işte 45 milyar doları geçti. Bir hesaba göre 48 milyar doları buldu. Şimdi böyle bir büyük partnerin ekonomisinin sağlıklı işlemesi, iyi işlemesi, kriz olmaması, zorlukla karşılaşılmaması tabii ki Çin'in irtibat içinde olduğu, ilişki içerisinde olduğu her ülke için, yani dünya için genel hatlarıyla önemli. O bakımdan biz de bunu yakinen izledik. Bu önemli ölçüde dış ticaret odaklı, yani dünya ile irtibat, münasebet, ilişki odaklı bir ekonomik politika oryantasyonu benimsenmiş görünüyor. Bu demek oluyor ki aynı zamanda Çin önümüzdeki dönemde de dünya ile, bölgesiyle, dünya ile ilişkilerine ekonomik olanlar da dahil olmak üzere ciddi bir önem atfediyor. Anladığım şu, şimdi Productive Forces'tan başlayalım. İktisat terminolojisinde bu çok bilinen bir şeydir. Üretim araçlarına atıfta bulunur. Bu üretim araçlarının başlıcaları nedir? İş gücü ve sermaye. Bu iki unsuru anlamak lazım. Şimdi buradan hareket ettiğimiz zaman New Quality Productive Forces, yani bu iki unsurun yeni bir kaliteyle, nitelikle piyasaya çıkması arzusu ve beklentisi var. Ve bunun için alınan tedbirler var Çin tarafında. Onu anlıyoruz. Şimdi özellikle Çin'de son yıllarda gördüğümüz çok temel bir gelişme var. O da şu. İnnovasyon da çok hızlı gidiyor ve çok ileri düzeyde. Bunun en son örneği yapay zeka dediğimiz hadise, Artificial Intelligence. Şimdi bütün bu teknolojik gelişmeler, yapay zekadaki gelişmeler, inovasyon alanındaki gelişmeler bir şeyi zorunlu kılıyor. O da şu: iş gücünün, yani çalışanların, insanların bu yeni duruma adapte olması. Çin önümüzdeki dönemde iş gücü kalitesini de günün teknolojik standartlarıyla uyumlu hale getirmek için program hazırlıyor. Sermaye boyutuna geldiğimiz zaman firmaların, üretenlerin de karşı karşıya kaldığı sınamalar var, challenge'lar var. Nedir bunlar? Uluslararası piyasada çok yoğun bir rekabet var, bir kompetisyon var. Bu piyasalarda daha kaliteli, daha nitelikli, daha güvenilir, daha kolay erişilebilir ürünler sunmak gerekiyor. Programlardan anladığımız Çin hükümeti bu konuda da bazı politikalar benimsedi. Bunları uygulamaya koyacak kararlı bir şekilde ki ehil insanlarla üretilen, ortaya konulan ürünler yine yeni teknolojik gelişmelere uyum sağlamış, rekabet gücü yüksek firmalar üzerinden uluslararası piyasalara taşınabilsin. O ikisini bir araya getirdiğimiz zaman High Quality Productive Forces ortaya konmuş oluyor. Çin ile Türkiye arasındaki ilişkilerin çok uzak bir geçmişi var. Hatta tarihi vesikalara göre biz 20 asırdan beri irtibat halindeyiz. Ama daha yakın zamanlara gelirsek çok somut bir şekilde, çok görünür bir şekilde 15-16. Yüzyıldan itibaren Çin İmparatorluğu ile Osmanlı İmparatorluğu çok yakın bir etkileşim içinde olmuşlar. İlk ticaret kervanları Osmanlı'dan Çin'e 1520'lerde, Kanuni Sultan Süleyman bizim o zamanki sultanımız döneminde gönderiliyor. Nereyi kat ediyor? İpek yolunu, bugünkü Kuşak ve Yol girişiminin izleri. Aynı rotayı takip ediyor. O zaman Türkler ve Çinliler bu yolu kullanmışlar. Yani bizim bugün de ilişkilerimizin önemli bir kısmını, özünü ekonomik ve ticari ilişkiler oluşturuyor. İkili ticaret hacmimiz işte son 20 yılda 40 kat arttı. 40 kat. 45 milyarları geçti. Çin bizim Asya'daki birinci partnerimiz, birinci ortağımız. Dünyaya baktığımız zaman üçüncü. Demek ki Çin'in Türkiye ile, Türkiye'nin Çin ile ekonomik ve ticari ilişkileri de önemli. Bu alanda da epey mesafe kat ettik son yıllarda. Çinli pek çok firma Türkiye'deki verimli ve hoşgörülü yatırım imkanlarından, ortamından istifade etme yolunu seçtiler. Halen Türkiye'de 1300'e yakın Çinli firma var. Biz onları kendi firmalarımız gibi mütalaa ediyoruz. Türk firmalarının istifade ettikleri koşullardan onlar da yararlanıyorlar. Daha fazla Çinli firmanın, Çinli yatırımcının Türkiye'ye gelmesini, yatırım yapmasını doğrusu arzu ediyoruz. Çin dünyaya her sene 150 milyon turist gönderiyor. Umarız, ümit ederiz ki Çin'den Türkiye'ye daha fazla turist gelsin. Arzumuz, hedefimiz bunu makul bir sürede 2 milyona çıkarmak. Ve bu çok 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 zor bir hedef değil. Daha uygun şartlarda Çinli dostlarımız Türkiye'ye gider. Türkiye'nin zengin kültürünü, tarihi zenginliklerini, medeniyet değerlerini, mutfağını yakinen keşfetme imkanı bulurlar. Deprem konusundan başlamam gerekirse 6 Şubat 2023 depremi ülkemizi çok ciddi şekilde sarstı. Depremin yaşandığı hemen ilk gün ve sonrasında dünyanın her tarafından hem Başsağlığı mesajları geldi ve Çin'den çok samimi, çok içten dayanışma ve destek mesajları geldi. Bunun ötesinde Çin hemen ilk gününden itibaren depremin kurtarma ekipleri gönderdi. Ve yine hatırladığım kadarıyla 30'un üzerinde, 33 diye hatırlıyorum, insanımızın hayatını kurtardılar. Kendilerine şükran borçluyuz. Çok teşekkür ederiz. Bizim Türkçemizde güzel bir tabir var. Deriz ki gerçek dost kara günde belli olur. Gerçek dost yani zor günlerde belli olur. Bu zor dönemimizde, deprem döneminde Çin hükümeti, Çin halkı, Çin sivil toplum kuruluşları gerçekten samimi bir şekilde, hızlı bir şekilde yardımımıza geldiler, destek sağladılar. Kendilerine bir kez daha teşekkürlerimizi, samimi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu yılın programına, projelerine, yapılmasını öngördüklerimize dair sorunuza cevaben ise biz ilişkilerimizi Çin'le bir bütün olarak görüyoruz. Bunun içerisinde siyasi ilişkiler var, ekonomik, ticari ilişkiler var, kültürel ilişkiler var, akademik boyuttaki ilişkiler var. Bütün bu alanlarda, kültürel alanda dahil daha ileri gitmek istiyoruz. Siyasi boyutta üst düzey ziyaretler önemli. Yine takvimler olgunlaştırıldığı vakitte daha üst düzey ziyaretler, bakan düzeyi ziyaretler, daha ötesinde üst düzey ziyaretler tabii ki gündemimizde düşündüğümüz, arzu ettiğimiz gelişmelerdir. Bunu Çinli muhataplarımızla düzenli olarak ele alıyoruz, görüşüyoruz. Kültür alanında yapılması gereken çok şey var. Çin kültür düzeyi çok yüksek bir ülke. Çok kaliteli ürünlerin alıcısı çok fazla. Biz de bu önümüzdeki dönemde dünya çapında ünlü markalarımız var. Mesela Anadolu Ateşi var. Çin'de 2021 yılında bir kültür merkezi açtık. Yunus Emre Kültür Merkezi. Ondan sonra da düzenli aralıklarla Pekin'de ve Çin'in başka yerlerinde çok farklı kültürel etkinlikler tertiplemeyi öngörüyoruz.